Herkese merhaba arkadaşlar. Elimde DF Robot'un bana gönderdiği ve incelemem için elime ulaşan LattePanda minik dev adamı görüyorsunuz. Neden minik dev adam dediğimi hemen kutunun yan tarafını çevirdiğimde anlıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü Windows 10 çalıştırabilen tek bir karttan bahsediyoruz. Bu gördüğünüz kartın içerisinde Windows 10 var. Yani hepsi bir arada minicik bir bilgisayar ve bu bilgisayarda arkadaşlar Android ya da Linux işletim sistemi değil, Windows 10 yüklü olarak geliyor. Tabii siz isterseniz buradaki Windows sürümünü değiştirebileceğiniz gibi yine diğer Linux versiyonlarını ya da Android versiyonları da yükleyebiliyorsunuz. Kartımız bu şekilde kutudan çıkıyor arkadaşlar. Kutu içerisinde bir tane de Wi-Fi anteni var. Antenimiz de bu şekilde poşet olarak geliyor. Karta yakından bakarak devam edelim. Karta yakından bakacak olursam bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. LattePanda'nın işlemcisi buradaki platformun altında Atom işlemci var. Intel'in Atom işlemcisini kullanıyor ve bunu kullandığı için de bu gördüğünüz kart tek başına Windows'u çalıştırabiliyor arkadaşlar. Windows 10 zaten yüklü olarak geliyor ama benim elimdeki versiyonda bu deneme sürümü, isterseniz bunu lisanslayarak tam sürüm haline getirebileceğiniz gibi firmadan satın alırken de lisanslı olarak satın alabilirsiniz. Veyahut ben Windows kullanmak istemiyorum, Android ya da Linux tabanlı diğer işletim sistemlerini, örneğin Ubuntu'yu kurarak kullanmak istiyorum derseniz bu cihaza bu işletim sistemlerini de rahatça kurarak kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine DF Robot firmasına ait buradaki sensörleri bağlayabileceğiniz giriş ve çıkış pinlerimiz mevcut. Yine burada header'larımız var arkadaşlar. Ayrıca buradan ses çıkışı alabileceğiniz bir portumuz var. 3.5 mm'lik Ethernet portumuz var ve kartın çalışması için de 5 voltluk güç girişimizi hemen bu tarafta görmeniz mümkün. Bakın şurada iki tane daha pin var arkadaşlar. Ben örnek veriyorum, bir sonraki projemde buradaki port üzerinden değil de 5 volt ile şuradaki pinler üzerinden bu kartı besleyerek çalıştırabilirim. Bu şekilde bir imkan da sizlere sunulmuş. Kartın Windows 10 çalıştırabilmesinin yanında şaşırtıcı diğer özellikleriyle devam edecek olursak burada bir HDMI portu var. Bu port üzerinden direkt olarak televizyonunuza ya da monitörünüze çıkış alarak kullanabilirsiniz. Ben bunu televizyona bağlamak için kullanacağım ve bir multimedya sistemi gibi değerlendirmeyi düşünüyorum. Ayrıca böyle bir küçük bir cihaz üzerinde USB 3.0 olması da yine ilginç ve şaşırtıcı özelliklerden bir tanesi. Hemen burada iki adet daha USB portumuz var arkadaşlar. Ayrıca şurada da yine USB'yi çoğaltabileceğiniz bir header bulunuyor. Yine Wi-Fi antenini takabilmeniz için Bu noktada da küçük bir pin bağlantı noktası görüyorsunuz. Unutmadan eklemek istediğim diğer bir detay ise arkadaşlar, bakın burada bir micro SD kart girişimiz var. Bu kart girişi sayesinde buradaki hafıza kapasitesini artırabiliyorsunuz. Bu cihazın iki tane farklı varyantı var. Birincisi 2 GB RAM ve 32 GB SSD ile birlikte gelen birinci versiyon, şu an benim elimde bu var arkadaşlar. Diğerinde ise 4 GB RAM ve 64 GB SSD ile birlikte geliyor. Yine bunlar arasında da Windows'u lisanslı veya lisanssız olarak da alabiliyorsunuz. Bu bilgileri verdikten sonra hemen kartın arka tarafını göstermek istiyorum. Toplamda 4 adet bağlantı vidası var. Bu vidalar üzerinden kartımızı istediğimiz platforma sabitleyebiliyoruz. İşte bir kart olur, bir kutu olur veya bir televizyonun arkası olur. Bu şekilde rahatça yerleştirebiliyorsunuz. Dediğim gibi bu cihazın en büyük avantajı Windows çalıştırabiliyor olması. Yine diğer işletim sistemlerinde oldukça rahat bir şekilde bu cihaz üzerinden kurup çalıştırabilirsiniz. Bir multimedya sistemi ya da farklı projelere bu cihaz ile imza atmanız mümkün. Bu arada arkadaşlar hemen şurada iki tane daha portumuz var. Onları da sizlerle paylaşalım. Bakın bir tanesi burada ve bir tanesi burada. Burada bir display portumuz var ve burada da bir dokunmatik portumuz var. İlerleyen günlerde bu cihazla birlikte Türkiye'de ilk diyebileceğim bir projeye imza atacağız. Bu cihazı satın almak isteyen arkadaşlar için açıklamalar kısmında da yine satın alma linkini paylaşmış olacağım. Teknik bilgilerine de oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi bunu televizyonuma bağlayarak devam ediyorum. Küçük bir televizyonum var. Televizyonumu kullanacağım. Televizyonum normalde Smart TV özelliği olmayan HDMI çıkışlı standart bir televizyon. Bu televizyonu Latte Panda'yı kullanarak Windows tabanlı, bakın Windows işletim sistemini çalıştıran bir Smart TV'ye dönüştüreceğiz adeta. Şimdi gelin birlikte enerji bağlantılarını ve diğer bağlantılarımızı oluşturalım. Kartı çalıştırabilmek için 5 volt 2 amperlik bir güç kaynağı yeterli olacak. Oldukça az enerji harcadığını da belirtmem lazım. Latte Panda'ya öncelikle kablosuz mouse'umu bağlıyorum arkadaşlar. Buradaki girişimizden kablosuz mouse'umuzu bağladık. Yine normal kablolu bir klavye kullanacağım ancak siz kablosuz bir klavye de kullanabilirsiniz. Yine bakın bir klavye bağlantısı oluşturdum. Kablosuz klavye ve mouse'la birlikte bunu uzaktan kumanda etmeniz de mümkün. Bu cihazı televizyonumuza ya da monitörümüze bağlamak için bir HDMI bağlantısı arayüzüne ihtiyacımız var. Ve HDMI bağlantısını da oluşturdum. Artık tek yapmam gereken şey karta enerji vermek. Buradan 5 volt 2 amperlik güç kaynağımı da bağlayarak kartın çalışmasını sağlıyorum. Şimdi televizyonumuzun ekranına bakarak devam edebiliriz. Açma düğmesine basacağım.
Evet, şu anda cihazımız açılmaya başladı. Şöyle televizyonumuzun ekranına baktığınızda tanıdık bir yüzle, daha doğrusu buradaki noktalarla karşılaşıyorsunuz. Başta da söylediğim gibi cihazın içerisinde Windows 10 deneme sürümü geliyor. Yani şu küçücük cihazla birlikte Windows 10'u çalıştırabiliyor olmanız gerçekten mucize gibi bir şey. Küçücük bir şey. Tabii ki minik kasalar var ama böyle hepsi bir arada bir kart üzerinde Windows 10 kullanabilmek gerçekten oldukça zevkli ve heyecan verici görünüyor. Şimdi bilgisayarımız, daha doğrusu kartımız açıldı ve Windows 10'umuz karşımızda. Bilgisayarım açıldı ve ben daha önceden bilgisayara Google Chrome'u indirerek kurmuştum. Masa üstünü görüyorsunuz, bu şekilde geliyor. Her şey bu kart üzerinde şu anda. Yani bir bilgisayarımız, minik bir bilgisayarımız var ve Windows tabanlı olarak da çalıştığını, Windows 10 tabanlı olarak çalıştığını görebilirsiniz. Hemen buradan cihaz özelliklerine bakacak olursak Intel Atom işlemciyi görebilirsiniz. 1.44 GHz hızında çalışıyormuş. Yine deneme sürümü geldiğini de söylemiştim. Cihazımız bu şekilde gözüküyor. Yine diğer teknik özelliklerine baktığımızda ise arkadaşlar cihazın şuradan bakın performansa tıklayacağım. 500 MHz'lik bir grafik işlemcisi var ve 2 MB'lık da bir L2 belleği olduğunu görebilirsiniz. Minicik bir kart ve Windows işletim sistemi gerçekten oldukça enteresan bir ürün. Gelin şimdi YouTube'a giriş yapalım ve birlikte arkadaşlar YouTube'daki performansına da bakalım. Arkadaşlar teliflere takılmamak için direkt olarak kendi kanalımı açtım ve kendi kanalım üzerinden bir tane video çalıştırarak devam etmek istiyorum. Buradaki görüntü kalitesi tamamen internet bağlantınızın hızına bağlı.
Google Dijital Atölye 2025 haftada ücretsiz online kurs sunuyor.
İnternet bağlantınız hızlıysa daha kaliteli görüntüler alabilirsiniz. Ancak Full HD'nin üzerinde bilgisayarın birazcık donacağını ve takılacağını belirtmem lazım.
Dijital pazarlamanın temelleri gibi ileriye
Ancak Full HD'ye kadar herhangi bir sorun yaşamadan, ki Full HD zaten ihtiyaçlarınızı ciddi anlamda karşılayacaktır, cihazı kullanabilirsiniz.
sağlayacak yeni beceri.
Cihazımız bu şekilde. Bakın şu an HDMI çıkışı üzerinden yine ses datasının da televizyona ya da monitöre gönderilebileceğini görebilirsiniz. Şu an sesimiz çıkıyor arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz çizgiler tamamen benim kameramla alakalı arkadaşlar. Teliflere takılmamak için bu noktada sonlandırdım arkadaşlar. Ancak başta da söylediğim gibi bilgisayar normalde internet bağlantısı olarak internette ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek performansta oldukça güzel çalıştığını belirtmem lazım. Bu şekilde inceleme videomuzu sonlandırdık. Latte Panda'yı ana hatlarıyla bu şekilde sizlere tarif edebilirim. Minicik bir dev adam. Yani televizyonumuzu Windows tabanlı bir Smart TV'ye çevirdik. Bu cihazı kullanarak cihazımız bu şekilde. Bir sonraki videomuzda bu cihazı kullanarak çok daha farklı bir projeye imza atacağız. Böylece bir inceleme videomuzu tamamladık. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu ürünü almak isteyen arkadaşlar için satın alma linkini hemen açıklamalar kısmında sizlerle paylaşmış olacağım. Bir sonraki videoda görüşünceye değin şimdilik hoşçakalın.